Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere hepsiburada'n indirim kodu ve indirim kuponunu nasıl kullanabiliriz? Yani hepsiburadan indirim kodu ve indirim kuponu kullanarak indirimli sipariş nasıl verebiliriz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar şimdi ben hepsiburadan indirim kuponumu kullanarak bir tane indirimli sipariş vereceğim. Bunu da yaparken sizlere nasıl yaptığımı göstermiş olacağım. Öncelikle indirim kuponunu kullanarak sipariş verebilmek için hepsiburada uygulamasından hepsiburada hesabımıza giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan hemen sonra bakın burada en aşağıda 4. sırada hesabım seçeneğimiz var. En alttan hesabım seçeneğine basıyoruz. Bastıktan sonra burada 3. sırada kuponlarım seçeneğimiz var. 3. sıradaki kuponlarım seçeneğine basıyoruz. Bastıktan sonra bizim hepsiburadaki bütün kuponlarımız burada gözüküyor arkadaşlar. Ancak bu kuponları kullanabilmemiz için her kupona ait şartlar vardır. Mesela bakın en yukarıdaki kuponda alt limit 2000 TL yazıyor. Bu alt limit 2000 TL şu demektir. Sen 2000 TL'nin üzerinde alışveriş yaparsan bu kuponu kullanabilirsin. Ancak 2000 TL'nin altında bu kupon geçersizdir. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Yani kuponların şartlarını karşılamamız lazım kullanabilmek için. Örneğin ben en yukarıdaki 400 TL indirim kuponunu kullanmak istiyorum. Bunu nasıl kullanacağız? Ürünlere git yapıyorum arkadaşlar. Kupon kodunu kullanabileceğim ürünler burada çıkıyor. Şimdi sepetime 2000 TL'lik ürün ekleyeceğim. Alacağım ürünleri sepetime ekledim ve sepetime geldim arkadaşlar. İşte biz kupon kodlarımızı sepetimizdeyken kullanıyoruz. Bakın sepetime eklediğim ürünlerin toplam fiyatı hemen sol alt köşede yazıyor 2279 TL. Daha sonra bakın sağ üst köşede kupon kodu ekle seçeneğimiz var. Sağ üst köşedeki kupon kodu ekleye bastığımızda bizim bu ürünlerde kullanabileceğimiz bütün kupon kodları hemen burada aşağıda gözükür. Bakın 400 TL'lik indirim kuponum hemen burada sağ tarafındaki kullana basıyorum ve 400 TL'lik indirim kuponumu kullandım arkadaşlar. Ürünüm 2279 TL'den 1879 TL'ye düştü. 400 TL indirimim uygulandı. Zaten buradan sonra en aşağıdan alışverişi tamamla yapıp ödememizi yapıyoruz ve indirimli siparişimizi vermiş oluyoruz. Sizlere her şeyi adım adım gösterdim. Bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler.